Sen biraz ciddi ve sert mi takılıyordun yoksa?
Ya hayır değilim aslında, ben uyumlu bir insanım. Yani e, yani uyumluyum yani öyle sert değilim. E, yalnız ama üniversitede şimdi farklı bir dünya olduğu için e, insan çok kısıtlanmak istemiyor galiba. <laughs> Aynen.
Peki sonra eşin seni nasıl buldu?
Sosyal medyada.
Bu arada harçla doldurulan kuru patlıcan ve biber dolması pişmeye hazır.
Ya bu da basit arkadaşım. Bu da basit. Hazır patlıcan, hazır şey, biber, onları sen haşlamayacaksın. Sıcak suya koyup içinde dolduracaksın. Nesi bunun yani zorlu? Niye beni o kadar dün eleştirdin? Hiçbir şey yok ortada. Bana milföy hazır dedin. Kendin hazır patlıcan ve hazır biber kullanıyorsun. Nasıl bana hazır diyebilirsin? Seni çok eleştireceğim bugün. Gerçekten benden çok şeyler duyacaksın.
Çorbanın köfteleri ne durumda acaba?
Yuvalamalar e, bayağı kavruldular.
Daha ilk defa yuvalama köftesinin böyle piştiğini gördük.
Buharda pişiriyoruz.
Sayende bir yöntem daha öğrendik.
Böyle biz böyle yapıyoruz çünkü e, o e, çorbanın içine koyduğumuz zaman e, yoğurtta e, çok fazla yoğurdu kaynatamıyoruz kesilir diye. O yüzden onu önden kaynatmamız gerekiyor.
Bu arada tatlını ne zaman hayata geçireceksin?
Tatlımı şimdi alıyorum. Şimdi dolmanın suyu kaynayana kadar bakın nasıl yağ çıktı, gördünüz mü? Tatlımı aldım. Şimdi tatlıma bir tane bir saniye e, şey yapacağım. Yumurtalarımı alayım. Karşıya geçeceğim.
Tatlının hamuruna iki yumurta sarısı ve bir paket hamur kabartma tozu eklenip yoğruluyor.
Tırnaklarım kesinlikle temizdir. Zaten ben e, çocuklu bir anne olduğum için uzun tırnağı asla sevmiyorum. E, hiç hijyenik değil. E, hem çocuk açısından hem e, bizim açımızdan kesinlikle hijyenik olmuyor. Ben zaten e, kısa tırnak kullanıyorum ve tırnaklarım gayet temiz. O yüzden elimle yoğuruyorum. Elimin lezzetini alması lazım.
Tatlının hamuru elde yuvarlanarak tepsiye birer birer yerleştiriliyor. Bu tatlıya basit derler mi acaba?
Bu tatlıya basit diyemezler değil. Bu tatlı nasıl basit olsun? Bakın her işlemini kendi ellerimle emek vererek yapıyorum. Bu tatlı yani bilmiyorum, bu tatlıya basit diyenden ben şüphe ederim.
Şekli böyle mi oluyor?
Ben şimdi ona başka şekilde vereceğim.
Nasıl mesela?
Ee, ortasına parmağımı batıracağım. Üstüne fındık koyacağım.
Bu bir pomak tatlısı. Eşinin ailesinden orijinal tarifini öğrendin öyle mi?
Evet, aynen öyle. Direkt karım, kayınvalidemden öğrendim. Birebir kendisi gösterdi.
Ya şimdi internetten bakıp bu tatlı böyle değil falan demesinler sonra.
Hayır, bunun aslı böyle yapılıyor. İnternette görünen şekli bile e, çok farklı benim yapacağımdan. Çünkü e, onlar e, Yani e, yıllardır Trakya bölgesinde oturuyorlar. Artık oraya hakimler çok önce, yıllar önce göç etmiş gelmişler. E, yani bir, bir pomak kadar ne kadar doğru yapabilir, internetteki tarif ne kadar doğru olabilir bilmiyorum.
Eşinin ailesi zaten Pomak değil mi?
Evet, tabii ki kendileri birebir pomak. Kayınbabam pomak ama kayınvalidem nereli sizce?
Adanalı mı?
Hayır.
Antepli mi yoksa?
Malatya.
Ne? Malatya mı?
Gördünüz mü, kendisi Malatyalı, ben Antepliyim. O yüzden o kadar iyi anlaşıyoruz.
Ortasına birer tane fındık yerleştirilen pomak tatlısı artık pişmeye hazır. Fırını yüz yetmiş dereceye mi ayarladın?
Evet, yüz yetmiş e, altlı üstlü bu şekilde fanlı burada oluyor. Biraz ısınsın. Ondan sonra şimdi benim köftelerim de piştiler artık.
Çorbaya mı geçiyoruz?
Hayır, ben şimdi hemen dolmamı koyacağım. Çok pardon, tatlıma bir şeyler. Hii, benim tatlımdaki fındığı sen mi aldın?
Ne? Fındık mı?
Ama hayır, olmaz.
Ee, sen koymayı unutmuşsundur.
Siz aldınız.
Ya hiç yapar mıyım öyle şey?
O eksi.
Hani nerede eksik?
Ah ya. Yiyeyim ben de bunu da.
Dikkatini ölçmek istemiştim sadece.
Şimdi dolmamın üzerine kaynar suyu ilave ediyorum. İşte böyle bakın. Bakın kaynar su. Soğuk su değil, kaynar su. Üstünü geçene kadar koymam gerekiyor.
Sence yarışma eğlenceli mi? Keyif alıyor musun?
Ben şu anda çok <laughs> eğleniyorum. Gerçekten çok keyif alıyorum. Bunu küçük bir ocağa alıp hemen etime bakacağım.
Bir de şu masadaki gerilimler olmasa değil mi?
Ya oluyor tabii. Herkes kazanmak istiyor. Hak veriyorum. Yani çok normal.
Bu arada ekşi lezzetini vermesi için dolmanın suyuna Antep'ten getirttiği sumak suyunu ekleyen yarışmacımız tatlısını da fırında pişmeye bırakıp düdüklüye el atıyor.
Lokum lokum.
Bence nohutlar haşlanmadı.
Haşlanmasa da sorun değil. Ben eti kenara alırım. Nohutu devam ettiririm.
Bence kesin haşlanmadı. Tadına bak bakalım. Nasıl?
Tamam, sıkıntı yok. Tekrar ben şimdi et piştiyse onu alacağım. Nohutları koyacağım.
Katır kutur ses geliyor vallahi.
Aa, hayır hayır, biraz daha pişse yeter ona.
Ay! Dişin kırılacak, dikkat et.
Hmm.
Et nasıl? Pişmiş mi?
Hı, hı. Harika. Etleri alacağım hemen bir kaseye.
Çorbada kullanacağı kuşbaşı kuzu etlerini bir kaseye alan yarışmacımız nohutları tekrar haşlanmaya bırakıyor.
Yuvalama benim de çok sevdiğim bir çorba fakat içinde olmazsa olmazları olan bir çorba. Ee, nasıl benim çorbama laf ettilerse bu çorbanın içinde de en ufak bir malzemede ben de eksik sayacağım. En azından içinde nohut mutlaka olması gerekiyor. Bir kuzu etinden yapılması gerekiyor. Köftesi ayrıyeten olması gerekiyor ve köftesinin içinde bir pirinç olması gerekiyor. Ee, minik bir avuç kadar da e, herkese tam e, herkese eşit miktarda bir köfte tanesi, bir et gelmesini ve nohutlarını da aynı zamanda e, tabakta güzel görünmesini bekliyorum.
Tatlının şerbeti için iki bardak şekere iki bardak su ekleyen yarışmacımız üzerine bir dilim de limon koyarak kaynamaya bırakıyor. Sen bu bıçağı evden mi getirdin?
Ben bunu evden getirdim, kendi bıçağım bu.
Domatesler, biberler ve maydanoz robotta iyice çekiliyor. Hemen ardından Kilis tava için özel alınan dana kuzu karışımı kıyma tezgaha alınıp üzerine domatesli karışım ve baharatlar ekleniyor. Sarımsaklar ufak ufak doğranıyor. Eti zırhla kendin çekmediğin için eleştirirler mi dersin?
Eleştirebilirler. Ee, o kadar zaten ayrıntılı, hani o kadar uzun vaktim olsa etten de yapardım. Biz de zaten evde etten yapıyoruz bunu. Ee, o kadar ama o çok aşırı bir zaman alan e, bir teknik. Çünkü etleri tek tek öldürmek, onları inceltmek, kıyma haline getirmek çok uzun zaman ister. Benim burada vaktim olmadığı için ben kıymayı bu şekilde kullanacağım.
Küçük küçük doğranan sarımsaklar Kilis tavanın harcına ekleniyor.
Şimdi zırhımı alıyorum. Evet. Oh.
Eyvah! Elini mi kestin?
Evet. Yara bandı var mı?
Zırh çok keskinmiş anlaşılan.
Bayağı keskinmiş. Evet.
Gel hemen yaranı saralım. İşte oldu. Eldiven de giyersen tamamdır bu iş. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hazırsan başla bakalım.
Ee, şimdi zırhımı yapmaya başlıyorum.
Yarışmacımız Kilis tavanın tüm malzemelerini zırhla çekerek hazırlıyor. Altına bir bez koyalım da tahta kaymasın.
Bu ne ya? Yine kesildi.
Gerçekten mi?
O kadar keskin ki.
Gel hemen peçeteyle üzerine bastır.
Nazar, nazar. Nazara geldim. <laughs> Nazara geldim, nazara.
Yara bandını da yapıştırıp eldivenini giyen yarışmacımız tekrar tezgahın başına geçip zırhını alıyor eline. Sen daha önce zırh kullandığından emin misin?
Evet, kullandım. Evde de kullanıyorum ama bu kadar büyük olmuyor tabii evde kullandığım. Biraz daha ufak oluyor. O yüzden kontrol etmesi biraz daha zor bunu. Ee, dış görünüşümden aslında çıtı pıtı bir e, naif bir bayan olduğumu düşünmüşlerdi. Öyleyimdi keza zaten. Ee, bu tarz şeylere kalkışabileceğimi ben asla düşündüklerini, tahmin ettiklerini düşünmüyorum. Ee, kesin hazır bir şeyler yaparım diye düşünmüşlerdi. Ee, bence kesinlikle Özdemir Bey beni kendisine rakip görüyor.
Yarışmacımız Kilis tavanın malzemelerini zırhla çekmeyi bırakıp eliyle yoğurmaya başlıyor.